Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnsanların çok merak ettiği bir konu var. İnsanlar diyorlar ki kıyamet günü nasıl birbirimizle helalleşeceğiz? Yani dünyada bir adamın hakkına girdim, ondan da helallik alamadım ve öldüm. Bunun ile nasıl helalleşeceğim? Allah Azze ve Celle bunu affetmiyormuş diyorlar. Arkadaşlar bu bir yalandır. Öncelikle şunu belirtelim ki Allah'ın affetmeyeceği tek günah vardır, o da şirktir. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki اِنَّ اللّٰهَ لَا يَغْفِرُ اَنْ يُشْرَكَ بِهِ. Allah şirki asla affetmez. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَٰلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ. Bunun dışında istediği günahı affeder diyor. O yüzden şirk dışında Allah her günahı affeder. Bunu bilin. Kul hakkına gelecek olursak, kul hakkını Allah Azze ve Celle dünyada hesaplaşmayanları kıyamet günü birbiriyle helalleştirecektir. İstesinler veya istemesinler bir şekilde helalleştirecektir. Bunu nasıl olacak peki? Öncelikle şunu bilelim ki Zilzal suresi 7 ve 8. ayetlerde Allah Azze ve Celle buyuruyor ki فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Yani her kim zerre iyilik yaparsa karşılığını vereceğiz. Her kim de zerre kötülük yaparsa karşılığını vereceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar kendi nefsinize, Ahmet'e, Mehmet'e, bir canlıya, bir varlığa veyahut da bir kuruma fark etmiyor. Kötülük yaptığınızda mutlaka karşılığını göreceksiniz. Bunun dünyada karşılığını görmezseniz bile en azından ahirette karşılığını göreceksiniz. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sahabelerine bunu söylüyor. Diyor ki iflas eden kimdir biliyor musunuz? Sahabeler de diyorlar ki ya Resulallah, bize göre iflas eden kişi parası veya malı olmayan kişidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki bunlara cevaben, ümmetimden iflas eden kişiler şunlardır. Kıyamet günü namaz, oruç, hac ve zekatla gelir. Fakat amel defterinde şuna küfür etti, şuna iftira attı, şunun hakkını yedi, şunun malını yedi, şunun kanını akıttı, şunu dövdü diye yazılmış olarak gelir. Yani amel defterinde sevaplar da vardır. Namaz var, tevhid var, zekat var, hepsi var. Bir de bir sürü günah var adamın amel defterinde. Ve bu şekilde gelir diyor. Bu durumda iyilikleri hakkına girdiği kimselere verilir. İyiliklerinin sevabı dağıtılır. Eğer üzerindeki borç ödenmeden önce sevapları tükenirse alacaklıların günahları alınıp ona yazılır. Sonra da cehenneme atılır diyor değerli arkadaşlar. Bu hadis Müslim'in bir bölümünde, yani iyilik bölümünde 59. hadistir, sahihtir. Şimdi arkadaşlar Peygamberimiz şöyle söylüyor. Diyor ki adam kıyamet günü istediği kadar amelle gelsin. Eğer birilerinin hakkına girmişse kendi amellerinden onlara verecek. Kendi amellerini alıp onlara verecek. Hakkına girdiği kişilere böylece helalleşecekler. Eğer bu adamın ameli yoksa, ameli bittiyse, diyelim Müslümandır ve ameli bitti. Millete dağıta dağıta ameli kalmadı. Ya da diyelim bu kişi bir kafirdir, müşriktir. Allah'a iman etmemiş ya da Allah'a şirk koşmuş. Bu kişi de kendi amel defterinden sevapları veremeyeceği için o hakkına girdiklerinin günahlarını alacak. Yani diyelim bir adam müşriktir, sevabı yoktur. Ne yapacak? Hakkına girdiği Müslümanın günahlarını kendine alacak.
Ya da diyelim bir Müslüman bir sürü kişinin hakkına girdi, onlara verecek ameli kalmadı, sevabı kalmadı. Ne yapacak? Onların günahını kendi sırtına alacak. Bu şekilde insanlar helalleşecekler diyor Peygamber Efendimiz. Yine bu konuda Buhari'nin Mezalim bölümünün 10. Rikak bölümünün de 48. Hadisinden sahih bir nakilde de bulunalım. Bunu da Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah'tan rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kimin yanında kardeşinin vakar veya gururunu ya da onurunu sarsacak cinsten bir hakkı varsa veya kıyamet günü bir şeyden zulüm ve haksızlık etmiş bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkacaksa, altın ve gümüşün bulunmayacağı gün gelmeden önce dünyadayken helalleşin. Yoksa salih ameli varsa haksızlığı kadar kendisinden alınır, hak sahibine verilir. Şayet salih ameli yoksa hak sahibinin günahlarını sırtına alır ve onları yüklenir diyor Peygamber Efendimiz. Bu hadis de değerli arkadaşlar Buhari'de geçen sahih bir hadistir. Görüldüğü üzere Peygamberimiz diyor ki eğer birinin gururunu incittiyseniz, birinin hakkına girdiyseniz, birine zarar verdiyseniz onunla helalleşin. Helalleşmezseniz kıyamet günü sevaplarınızı ona vereceksiniz. Eğer sevabınız yoksa da onun kendi amellerinden günahları kendi sırtınıza yükleneceksiniz diyor Peygamber Efendimiz. Görüldüğü üzere arkadaşlar helalleşme bu şekilde yapılır. Bu yönüyle birbirimizle helalleşelim inşallah. İnsanlar hakkına girdiği, gıybetini yaptığı, iftira attığı ya da malını yediği kimselerden helalleşsinler. Yoksa kıyamet günü altın ve gümüş geçersizdir. Bilakis ya sevaplarınızdan olacaksınız ya da insanların günahlarını yükleneceksiniz değerli arkadaşlar. Allah Azze ve Celle huzuruna pirupak bir şekilde çıkmayı ve hepimizi cennete alada, Firdevs cennetinde kalmayı, Firdevs cennetine girmeyi nasip eden kullarından etsin. Bu konu kısaca böyledir. En doğrusunu Allah bilir. Ve ahiri dava'una enilhamdülillahi rabbil alemin.